Tamam. <laughs> Merhaba, ben Özlem. Ece sabahtan beri ayıcıklı tişört istiyor.
<laughs> Mira'nın ayıcıklı tişörtü var ama benim yok.
Ama Ececiğim, bakmadığımız mağaza kalmadı. Bak, şurada bir mağaza var. İstersen gidip oraya da bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
La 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 la. Ha, günaydın.
Aa, Ece bak. Çok güzel bir yere geldik. Bir sürü çeşit çeşit kıyafet var.
Ayıcıklısı var mı acaba? Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, biz ayıcıklı kırmızı bir tişört arıyoruz. Var mı acaba?
Bir bakalım. Aa, ayıcıklı değil ama köpekli var. Bir de kırmızı değil mavi. Ayıcıklı kırmızı istiyorum.
Bir de ben bakayım. Aa, Ece bak. Ayıcıklı değil ama dinozorlu var. Bu sana çok yakışır.
Ha? Aa, ben ayıcıklı kırmızı tişört istiyorum.
Anlaşılan burada da yok. Teşekkür ederiz. Hadi Ece, biz gidelim.
Ha? Durun durun. İstediğiniz tişörtü ben sizin için yapabilirim.
Gerçekten mi? Hadi hemen yap o zaman.
Yaşasın. Kırmızı tişört demiştiniz. Şuradan kırmızı oyun hamurunu alalım. Başka neydi?
Ayıcık olacaktı.
Tamam. Kelebek, ördek, kalp. Aha! İşte ayıcıklı kalıp burada.
Ayıcık ne renk olsun?
Kahverengi. Tamam. Koyu kahverengi ve açık kahverengi. İlk önce tişörtünü yapalım.
Ben sizin için hamuru açayım.
Teşekkür ederim.
Oh, çok güzel olacak.
<laughs> Ayıcık.
Evet. Tişört kumaşı olması için merdane ile şöyle güzelce bir açalım, inceltelim.
Evet.
Çok güzel olacak.
<laughs> Ayıcık.
Çok güzel oluyor. Bu kadar yeterli mi?
Kesinlikle. Bu takımı giyer misin? Neden? Çünkü yapacağımız tişört eğer bu olursa aynı ölçüde olacak. He, tamam. <laughs> Giydim. Harika. Tam olmuş. O halde ayıcıklı tişörtü bu tişörtün ölçüsünde yapabiliriz. Şimdi kenarlarından keselim. Bir bakalım. Hop. Tamamdır.
Tişört çok güzel oldu da ayıcık.
Şimdi onu yapıyorum. Siz bu tişörtü lütfen giydirin.
Tamam. Hadi giydirelim.
<laughs> Kırmızı tişört. Siz tişörtü giyerken ben de ayıcığı hazırlayayım. Evet, kalıbımı şöyle alalım. Ve ayıcığı çıkaralım. <laughs> Pembe oyun hamuruyla patileri ve kulakları yapalım. Kulaklar, patiler.
Ayıcığın gözleri olacak mı?
Tabii ki.
Gözler tamam. Kırmızı papyon ve düğmeler. Harika oldu.
Ben de tişörtümü giydim.
Bak, ayıcık da burada. Hadi tişörtüne yapıştıralım. <gasps> Çok güzel oldu. Bir dakika. Düğmeyi geri alalım. <gasps> Harika oldu Ece.
<laughs> Ayıcıklı kırmızı tişörtüm oldu. Yaşasın.
Tamam mıyız?
Tamam.
Çok teşekkür ederiz. Çok güzel oldu.
Rica ederim, hiç önemli değil. Benim için de eğlenceliydi.
O zaman biz artık gidiyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye. Ayıcıklı tişört. <laughs>
Okul çantasına portakalı da koyalım. Ece, hazır mısın? Ne oldu?
Ben okula gitmek istemiyorum.
Neden? Bir şey mi oldu? Birisi seni üzdü mü?
Ya.
O zaman kızdırdı. O yüzden mi gitmek istemiyorsun?
Kızdırmadı.
Bilmediğim başka bir nedeni varsa bana açıkça söyleyebilirsin.
Bir nedeni yok. Ben sadece okula gitmek istemiyorum.
Anlaşıldı.
Aklıma bir şey geldi. Ece, bak senin için ne almıştım.
Ha? O ne?
Bunlar saç simi.
Saç simi mi?
Hı hı. Saçının istediğin kısmına böyle bir kısmı seçip oraya ışıltı verebilir.
Işıltı mı?
Hı hı.
Parlak mı olacak?
Evet.
<laughs> Hadi yapsana.
Önce seç bakalım. Seç bakalım hangisi? Mor mu, mavi mi yoksa gri mi?
Bakayım. Oho, mor, mor olsun.
Yapıştırmak için bu jeli alalım. Şöyle kahküllerine iki tane çizgi yapmamı ister misin?
Olur. <laughs>
Biraz dağıtalım.
Parıl parıl olacak.
Evet. Şimdi de simi sürelim.
Oluyor mu?
Evet, çok güzel oluyor.
<laughs>
Diğerini de yapalım. Ay, çok güzel oldu.
Bakayım.
<laughs> Bak.
<laughs> Parlıyor.
Ay, bence çok güzel oldu. Keşke öğretmenim ve arkadaşlarım da görseydi.
<gasps> Evet, Cansu'ya göstermek istiyorum.
O zaman okula gidiyoruz değil mi?
Evet.
Vazgeçmeden gidelim. Görüşürüz.
<laughs> Çantamı da alayım. Cansu'ya göstereceğim. Çok güzel oldu. <laughs> <laughs> Ayşe bak, ben mor hamurdan mor kurabiye yapacağım. Kurabiyemi kalp şeklinde yapacağım. İşte böyle. Bak nasıl olmuş? Üstündekiyle aynı renk.
<laughs> Evet Ececiğim, çok tatlı gözüküyor. Ben de sarı ve kahverengi hamurdan kurabiyeler yapacağım. Kalıplarım da burada.
<laughs>
Fırın tepsisine koy bakalım kurabiyeni. Kurabiyelerimizi pişirmek için fırına verebilirim.
Merhaba, ben geldim.
Merhaba Pepeciğim, hoş geldin. <laughs>
Ne yapıyorsunuz böyle? <laughs> Kurabiye yaptık biz. Aa, çok severim.
Şimdi pişiriyorum Pepeciğim. Piştikten sonra yersin.
Ece, kurabiyeler pişene kadar seninle bahçede top oynayalım mı? Ne dersin? Olur. Tamam, birinciyim. Beni bekle.
Siz oynayın, ben de buraları toparlayıp hemen geliyorum.
Ece bak, şimdi bu taştan bu diğer taşa kadar olan yer kale, tamam mı? Sen bana top at, ben de tutacağım. <laughs> Tamam, atıyorum. Hop. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Hop. Aa, gol attın. Vay be Ece, sen bayağı iyiymişsin. Hadi at bir daha. Bu sefer tutacağım. Ha? Gol attım, gol attım. Yaşasın. <laughs>
İşte geldim. Evet, ne oynuyoruz bakalım?
Ayşe, biliyor musun? Az önce Pepe'ye gol attım ben. Al hadi şimdi de sen at.
Hazırsan atıyorum Pepeciğim.
Çok hazırım Ayşe. Ayşe, Ayşe. <laughs> Bu sefer yakalayacağım, bu sefer yakalayacağım. Hop, aha, yakaladım işte. Gol atamadın Ayşe.
Tüh ya, şanssızlığa bakar mısın? <laughs> Ah, fırından ses geldi. Çocuklar, kurabiyeler pişti sanırım. Tadı nasıl oldu çok merak ediyorum. Hadi gidip bakalım. <laughs>
<laughs> Kurabiye. Ayşe, bu kurabiyeler çok lezzetli olmuş. <laughs> Biliyor musun Pepe, bu kurabiyeyi ben yaptım. Çok güzel.
Afiyet olsun Pepeciğim. Görüşürüz arkadaşlar.